Siber dolandırıcılar orijinal siteyi birebir kopyalayarak tüketiciyi tuzağına çekiyor. Ünlü sunucu Ali İhsan Varol da bu oyuna geldi ve dolandırıldı. Peki bu tür tuzaklara düşmemek için ne yapmak gerekiyor? CNN Türk muhabiri Emel Telli ve kameraman Bilal Söyleyenoğlu'nun haberinde izleyelim.
Bir masa almıştık. Paramızı aldı ama masayı yollamadı.
Arkadaşımın başına geldi.
Dolandırıldı mı?
Evet.
Ürün yollamadılar mı?
Yollamadılar.
Hikayeler farklı ama sonuç aynı. Siber dolandırıcılar internet sitelerini fırsat bilerek tüketiciyi kandırıyor. Bunun son örneği ise ünlü sunucu Ali İhsan Varol oldu.
Ünlü sunucu Ali İhsan Varol dolandırıcıların tuzağına düştü. Varol internet üzerinden alışveriş yaptı. Firmanın depo ve ofis olarak gösterildiği adreslere gitti ve gerçeklerle işte orada yüzleşti. Çünkü orada ne depo ne de ofis vardı.
Dolandırıcılar e-ticaret ve internet sitelerini fırsat biliyor. Orijinal alışveriş sitelerini birebir kopyalayarak vatandaşı tuzağına çekiyor.
Arayüzleri çalıyorlar ve farklı bir uzantıyla bunu sunuyorlar.
Ya onlar zaten belli oluyor ki. Uygulama üzerinden giriyorum ben.
Hani güvenilir, daha önce denenmiş sitelerden alıyorum yani.
Dolandırıcılar kimi zaman ürünü göndermiyor, kimi zamansa farklı bir ürün gönderiyor.
Bazen de birinci el değil ikinci el ürünlerin geldiği, hatta bazen telefon yerine çok daha farklı ürünlerin geldiğini de görüyoruz.
Siz de dolandırılmamak için ne yapmam gerekiyor diye mi düşünüyorsunuz? Yöntem basit. Alışveriş yapmadan önce o sitenin adını Ticaret Bakanlığı'nın sitesinden sorgulatabilirsiniz.
Gördüğüm alışveriş sitesinin sorgulama işlemini gerçekleştiriyorum. Arama işlemini gerçekleştiriyor. Burada gördüğünüz gibi site kaydı bulunamadı diyor. Yani aslında bu site dolandırıcılar tarafından açılmış.
Dikkat edilmesi gereken temel hususlardan bir diğeri ise internet alışverişinde mobil uygulamaları tercih etmek.
Daha çok uygulamalar üzerinden alışveriş yapıyorum.
Tanınırlık en başta birinci sırada.
Genelde güvendiğim sitelerden yapmaya çalışıyorum. Ya da yorumlarına falan bakıyorum.
Bir de sitelerde artık QR kodlar söz konusudur. QR kodlar ilgili sitenin Ticaret Bakanlığı'na yönlendirilmesini sağlar ve Ticaret Bakanlığı'nın onaylı bir site olup olmadığını bu sayede sorgulama şansınız söz konusu olur.